Uzlaşma ve taahhütü tartışmaya devam edelim o zaman. Ee, şurada bu az önce söylenilenle ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum aslında müsaadenizle. İhlal kararını, yani bu uzlaşma kararının şeyi zaten ismi, e, ihlali de kabul edip daha sonradan işte belli bir oranda alması. E, şimdi ihlali kabul ettiğiniz takdirde o zaman e, rekabet otoriteleri çok fazla derinlemesine bir soruşturma açmayacak, bilgileri incelemeyecek. Dolayısıyla dosya kapsamında pek çok şey tartışılmayacak. Aslında e, ben sizden şöyle farklı düşünüyorum. Rekabet e, hukukunun özel hukuk alanındaki sonuçlarından maruz kalmamanız için aslında uzlaşma yoluna gitmek de mantıklı. Şöyle ki eğer bu yola gitmediğiniz takdirde daha fazla dosya, daha fazla bilgi, işte belge inceleneceği için daha sonradan tazminat davası açmak istediğiniz zaman elinizde daha çok deliliniz olacak. Ancak siz uzlaşma yoluna gittiğiniz takdirde bunlar daha kısa tartışılacağı için belki uzlaşma sonucunda ulaşacağınız karar üç beş sayfa gibi bir şey olacak ve dolayısıyla e, ihlal dava, dava yoluna gittiğiniz takdirde ihlalin ispatını etmeniz de zorlaşacak. Bir de bu var. E, yanılmıyorsam bu da e, Avrupa Birliği'nde tartışılan bir meseleydi. Bunu söylemek istedim.
Hocam ben size katılmıyorum, kusura bakmayın.
Bu.
Şimdi ben davayı kime karşı açacağım? A şirketi rekabet ihlalinde bulundu. E, ikrarı var. Ben rekabet ihlalinde bulundum. E, dolayısıyla bunun cezasını da ödüyorum diyor. Ve bunun sonucunda da ben de zarar gördüm. Bir tek zarar gördüğümü ispatlayacağım. Hiçbir şey ispatlamama gerek yok. İkrar var zaten. Ve yetkili kurum olan rekabet kurumu da demiş ki evet bu rekabete aykırılığı da tespit ettim. Cezanı da verdim. İndirimli verdim. Kamu hukuku beni hiç ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Ben sonuçta bir tek ispat edeceğim. Zararım, uğradım zararımı ispat ettiğim anda da çok rahat dava kazanılır, lehe sonuçlanır diye düşünüyorum.
Milliyet var.
Bütün bu tabii e, rekabet kurulundaki uzlaşmanın özel hukuk mahkemesinde hangi derecede delil olarak kabul edebileceğine bağlı. Gönül isterdi ki bir hukuk e, usulü hocası olsaydı da ona sorsaydık.
Hmm. Ona ilişkin büyük ihtimalle o iki bin on dört
Hocam, hocam, e, sevgili Nurkut Hocam, gönül isterdi ki rekabet kurumu usul hocalarına danışarak bu maddeyi yazmış, bunu da gerekçeye koymuş olsaydı.
Hocam bir soru olur mu?
Ben de böyle demek isterim.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
taahhüdün aksine uzlaşmada çünkü ihlal kabul edilmesi var. O açıdan önemli. Yani ihlal olduğu için aslında özel hukuk alandaki sonuçları işletilebilir.
on beş sene önce, e, özür dilerim lafınızı değiştirdim ama Ergun Öztuna'yı anmak istiyorum.
Tabii zararın
E, ilk defa rekabet ihlallerinde tahkim edilebilirlik diye bir konuyu gündeme getirmek istediğini söylediği zaman ben karşı çıkmıştım. Tahkime konu olacak bir şey yok.
Tahkimde nasıl nasıl tahkim, yani rekabet kurulu bir tarafta veya işte ihlal eden, onu hatırladım birdenbire yıllar önce. Yine işte bu tartışmada aynı noktada e, ister istemez kamu hukukunda e, uzlaşma olsa olsa işte pişmanlıkta olduğu gibi olabilir. Yoksa böyle bir uzlaşma çok e, büyük sorunlar yaratabilecek e, bir müessese olarak duruyor.
Uzlaşma.
Ben hakem olarak katıldığım bir e, Paris Ticaret Odası usul, şeyle ta, tahkim e, usulüne bağlı tahkim davasında bizim tahkim e, kurulumuz e, bir e, şey e, rekabet ihlali olup olmadığı meselesini görüşmeye başladı. Ben önce itiraz edecek oldum. Sonra beni ikna ettiler. Çünkü dediler ki Avrupa'da Avrupa'da mahkemelerin yetkisi var. Eh, bir tahkim heyetinde mahkemeden farkı yoktur. Öyleyse biz bunu inceleyebiliriz. İncelendi. Rekabet ihlali olmadığına karar verildi. Ondan sonra esas hakkında karar verildi. Bu olmuş bir olay yani. Fakat biliyorsunuz tahkim şeyleri gizlidir. İsim ve şey veremiyor.
Evet, buna ilişkin söyleyeceğimiz başka e, neler var? Uzlaşma taahhütle ilişkili bu konuyu geçersek çok da fazla bir konu kalmayacağını söyleyebiliriz kanun değişikliği kapsamında. Süremiz de zaten on dakika kalmış. Ee, şöyle bir baktığımız zaman bir tane değişiklik de e, sürelere ilişkin. E, aslında tabii bunun da çok ne kadar değişiklik yaptığı da tartışmalı. E, iki halinde Mertaş Bey yapmış. E, biliyorsunuz rekabetin korunması hakkında kanun bazı süreler ve ayrıntılı usuller getirdiği için idari usul kanunu olması açısından hani hukukçular tarafından takdirle karşılanan bir kanun. Bu anlamda da önemli bir örneği. Yani rekabet kurulunun bağlayıcı tabii ki tak takdir yetkisini somutlaştırdığını görüyoruz. Sürelere bağlandığını görüyoruz. Ancak e, bu sürelerin de tabii süreye bağlanmasının bir e, zaman darlığına yol açabileceğini ve bazı durumlarda hak kayıplarına yol açabileceğini görüyoruz. Tasarı da burada e, sürelerin uzatılmasına ilişkin bir düzenleme getirmiş. Zaten burada da e, gerekçesinde bu tartışmış, soruşturmalarda yetersiz kalabileceğini, bu yüzden uzatılabileceğini görmüş. Ancak benim e, dikkatini çekmek istediğim kısım bunun değişikliğini çok ben farklı göremedim. Tarafların haklı gerekçeler göstermesi halinde bu süreler bir kereye mahsus olmak üzere. Aynı şekilde burada da bir kereye mahsus olmak üzere ve en çok yine bir katına, yine bir katına <laughs> kadar uzatılabilir var. Burada da bir değişiklik var ama ben bunun şeyini açıkçası anlayamadım. Burada demek istediği acaba sadece bir tane değil de bütün sürelerin mi değişikliği atılması, ama orada dediğiniz zaman burada da bu süreler demiş. Buna ilişkin bir şey var. Yani yine bir değişiklik yapan <laughs> ama aslında değişiklik yapmayan bir maddeyle karşı karşıyayız. Burada da sizin görüşlerinizi almak isterim.
Evet, yani burada çok doğru Fatih'in söylediği.
Fatih Hocam müsaade ederseniz, ha, pardon. Buyurun hocam.
Çünkü esas itibariyle hiçbir değişiklik yok. Tek değişiklik benim gördüğüm eski halinde tarafların haklı gerekçeler göstermesi halinde. Burada ise haklı gerekçeler sunulması halinde. Kimin göstereceği belli değil. Yani taraf olmayanlar da haklı gerekçe gösterebilir mi?
Yani o bile değişmemiş aslında.
Ne taraf olmayan kim var? Onu anlayamadım ben. E, taraflardan tabii rekabet kanununun yapısı e, söylendiğinde taraflar hakkında e, şey açılan, ne derler ona, e, hakkında soruşturma açılan kişilerdir. Bazen şikayetçi de taraf olarak kabul edilebilir ama bu tartışmalıdır. Ama bunu çıkardığınız ha, ha, durumda e, e, haklı bir gerekçe göstererek rekabet kurulunun kendiliğinden süreyi uzatabileceği sonucuna varabiliriz. Biraz zorlama bir yorumla. Onun dışında hiçbir e, kıymet harbiyesi yok değişikliği.
Evet.
Ama hocam sunulması dediğine göre birisinin sunulması gerekiyor.
Ee,
Bu da taraflar olacak herhalde.
Yani resen, resen olmuyor.
Rekabet kurulu.
Öyle bir şey olsa daha açıklığa kavuşturulabilirdi aslında maddede.
e, müsaade ederseniz bu şey madde acaba dedim ben yanlış mı gördüm? Hani üzerini karalıyorum. E, gerekçede on beş gün e, sözü geçiyor. on beş günlük sürenin özellikle az, azaldığı falan filan gibi e, şeyler yazıyor madde gerekçesinde. E, ona baktım ama on beş günle ilgili e, hiçbir açıklama yok. Dolayısıyla aslında hiçbir değişiklik yok benim gördüğüm kadarıyla. Sanırım o on beşi yazmayı unuttular verirken, meclise verirken. Yani o hani on beş gün içinde ek yazılı görüş, ek yazılı görüşün süresi çünkü bir tek on beş orada geçiyor. Onu otuz gün yapacaklardı. Herhalde onu yapmayı unuttular diye düşünüyorum.
Ee, yok herhalde benim anladığım her bir süre, yani öncelikle otuz günlük ek rapordan sonra da on beş günlük süreler birer kereye mahsus olmak üzere hem şeyde hem ilkinde hem de ikincisinde ek görüşte birinde otuz gün daha, birinde de on beş gün daha kadar uzatılabilir anlamı çıkıyor burada.
Evet, o on beş günlük süre zaten kurula verilmiş olan bir süredir. Onun için taraflar kelimesini çıkardılar herhalde. Kurul da haklı gerekçeyle on beş günlük süreyi e, uzatabilecek anlamı çıkarıyorum ben. Ama e, kurul zaten böyle bir madde olmadan da her zaman uzatıyor.
O zaman bu değişikliğin de esaslı bir değişiklik olmadığını söyleyip devam edelim mi? Geçebiliriz isterseniz. Ee, burada da
Pardon Ahmetciğim, şu süre daralmadan bu önümüzdeki hafta B D D K ile ilgili toplantı yapma konusunda şurada yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğu burada.
beş dakika.
Bir <laughs> karar verelim de onu da bir sonuca bağlayalım yani. Onu şey yapmayalım.
Yani şu bu hafta.
Hocam çünkü ona cevap vermedi. Diğer arkadaşlar da vermediler galiba. Yani yapalım yapmayalım diye. Bir tek e, şeyden cevap geldi. Olumlu yapalım diye. E, aslında bu B D D K'da ne olup bittiği çok önemli. Çünkü B D D K çok fazla etkiliyor. Bütün bankacılık sektörünü etkiliyor. Yani aslında bir çeşit bankacılık sektöründe rekabetin tartışması olmuş oluyor. Biz bu konuya daha önce girmiştik. Çok garip şeyler oluyor çünkü orada. Garip düzenlemeler var. Ve bir düzenleyici kurumun düzenleyici kurum olmaktan çıkıp artık yön, yönetici kurum, yönlendirici kurum haline gelmesi durumu var. O bakımdan ben şahsen B D D K'nın tartışılmasının çok önemli boyutlar getireceğini düşünüyorum ama yani eğer yönetim kurulundaki arkadaşlarımız e, ben katılmam, beni ilgilendirmiyor diyorsa onu arkadaşa nazikçe söyleyelim. Refik Bey onu şey yapmıştı, e, önermişti.
Başka. Ben katılıyorum.
Evet.
Ben yani toplantıya katılıp katılmayacağımı bilemem ama bu önemli bir konu ve biz bu konuyu tartışalım diyorum.
Bu B D D K işini. Evet.
Evet.
Evet, tamam, teşekkür ederim. Başka bir görüş var mı hocam?
Erdal, Erdal Hocam, benim Mert Aşkilciler.
Ha.
Ben de görüşülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yalnız cumartesi pazarlar artık evlere sık, e, <laughs> kapanmayacağız gibi geliyor. E, zamanlamasını e, başka bir zaman ayarlarsak daha uygun olur diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Evet hocam.
Ben de Mert Taş'ta katılıyorum hocam. Hafta içi akşam saatlerine çekmek belki daha anlamlı olabilir.
sekiz.
Yani on altıdan on sekize falan mı çekelim? Ya da dokuza falan mı çekelim?
Hatta belki daha da geç. O, yani çünkü
dokuz gibi. O zaman cumartesi dokuz gibi yapalım onu.
ya da hafta içi.
Cumartesi olmasın hocam.
Cumartesi olmasın.
Pazartesi gibi, öyle mi? Mesela.
Mesela.
Siz nasıl uygun buluyorsanız hocam. Hafta içi daha uygun
Pazar,
Ne olabilir?
bence.
pazartesi benim için uygun.
Hafta içi yani. Hafta içi, tamam. Hafta içi dokuz gibi yapalım onu. Tamam. Oldu.
Akşam dokuz mu diyorsun?
Akşam dokuz, evet.
Olur. Peki ben o saatte rüya görüyorum.
E, o zaman ya hayır, hayır işte, işte yani bu yüzden konuş.
Ya hayır, şaka yap, şaka yaptım. Katılırım, katılırım.
Ha, katılırsınız. Tamam. Akşam o zaman ya sekiz buçukta olabilir sanıyorum. Sekiz buçuk gibi başlatabiliriz akşam.
Biliyorum. Paz- yalnız pazartesi günü benim için olmaz hiçbir saatte. Onu söyleyeyim.
Salı, salı olur mu hocam?
Pazartesi olmasın hocam.
Onun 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 dışında onun dışında bütün günler mümkün.
Hocam, hocam katılamıyorsa.
Tamam, tamam, tamam. Fatih'ciğim sen salı günü yapabiliyor musun?
Hemen önümüzdeki salı mı?
Ha, ha, evet.
Hayır, bir dahaki bir dahaki salı. Önümüzdeki salı çok kısa.
Çok erken olur. Evet, tamam.
Hayır, hayır. Ondan sonraki ha, ondan sonraki salı, evet.
Yani yaparız hocam, olur. Sorun olmaz.
Tamam, peki. Oldu. Teşekkür ederim.
Çünkü şey doğru bir argüman yani, ben de açıkçası.
E, zaten süremiz bitti. Yine yine bu kanunu bitiremeyeceğiz yahut uzatacağız.
Evet.
Nasıl ister?
Son bir tane daha yapacağız. Evet. Bu e, sokağa çıkma yasağının olmaması da önemli bir faktör hocam. Evet, onu dikkate almamız lazım. Hafta sonu çünkü fırsat maliyeti çok yüksek oluyor bu toplantının. <laughs> O yüzden <laughs> hafta içine kaydırılabilir diye ben de şahsen düşünüyorum.
Kemal Bey.
Evet, ben bu madde e, gerçi B D D K ile ilgili olduğu için Hikmet Sami hocama söz verdiğim için çok e, önemli bir şeyi yakalamış. Kıyasen uygulanır diyor. Ceza kanununun e, maddesinin kıyasen uygulanmayacağı için bunun ayrıca yazılması gerekir. Böyle bir hüküm olmaz diye uyarmıştı. Bunu söylemek istedim sadece. Burada
Hmm, evet, o da aslında. Burada biraz sanırım asgari bir bankacılık bilgisi gerekecek.
Evet.
Onu da tartışabilecek miyiz? Bir dakikamız kalmış.
Evet. Yani bunu bunu da düzeltmek lazım. Adalet Komisyonu inşallah bundan haberdar olur, düzeltir diyecektim ama öyle.
Vakt, vak, vaktimiz bitiyor ama ben Kemal'le tam aynı fikirde değilim. Uzatmadan sonra söylerim.
O zaman e, şimdi kapatayım. Bir daha açalım. Sıfırdan tartışalım. Uygunsa kapatıyorum. Peki o zaman şimdi yeni bir kayda başlayalım.